Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber yine çok eğlenceli bir şey yapacağız. Peki bugün ne mi yapacağız arkadaşlar? Tabii ki de kıyafet kodları vereceğim. Ama bu kez en çok satanlar. Yani bu hafta favori olarak insanlar tarafından en çok satanları size göstereceğim arkadaşlar. Kıyafet, saç ve face arkadaşlar. Bu hafta erkek ve kız arkadaşlarımız en çok neleri satın almışlar merak ettim. Bir bakayım dedim. Hazır bakmışken de bunları size oluşturayım dedim arkadaşlar. Başlamadan önce 3 saniyede abone olup bildirimleri açıp like atar mısınız arkadaşlar? Hemen sayıyorum. 3, 2, 1. Teşekkür ederim hepsini yaptığınız için ve başlıyorum arkadaşlar. Şimdi ilk başta kız arkadaşlarımızdan başlayalım. Bu arada gerçekten en çok satanlar da güzel bir şeymiş yani. Sevdim bunu. Bundan sonra size hep yapacağım bunu. Haberiniz olsun. Yapayım mı? Yap derseniz like atın. Yapma derseniz yorum yazın <laughs> falan diyormuşum. İkisini de yapın. Evet arkadaşlar, şimdi hemen geçiyorum. Valla bu hafta en çok bu satmış arkadaşlar. Kodu da burada. Şöyle de bir baktım ama güzel duruyormuş. Satıldığı kadar var bence kızlar, ne diyorsunuz? Tam böyle emo, böyle çok tarzı güzel yani, ben sevdim. Benim için olabilecek bir şey yani. Evet arkadaşlar, bence çok güzel bir kıyafet. Hemen Face'e geçelim arkadaşlar. Bunun kodunu aldığınızı düşünüyorum. Face'e geçiyorum. Yani bu hafta en çok satan face'lerden biri. Bence gayet de hoş duruyor yani. Benim fikrim. Güzel yani, en çok satanlar bayağı da güzel arkadaşlar. Bu da en çok satan saçlardan bu hafta. <laughs> Bu hafta biliyor musunuz? Böyle mor, pembe, sarı gibi tarzlar daha çok satılmış nedense. Çok da güzel olmuş. Hani bu kıyafete yakışmadı ama başka bir kıyafette bu saçı kullanabilirsiniz. Saçın her şeyi çok güzel. Şöyle bakar mısınız arkadaşlar? Bence gayet de güzel duruyor. Hemen erkek arkadaşlarımıza geçelim. Kızlarımız ilk kombin aldıysa erkek arkadaşlarımıza geçelim. Hızlı hızlı çok satanlardan verelim arkadaşlar size. Neden sizde olmasın bu trendler? Hepsi olsun. Bu hafta arkadaşlar bu nedense çok satmış yani erkek arkadaşlarımız. Ama bence sanırım bu kaslı şeylerle falan vücutta daha iyi durur. Ama bu vücutta da güzel durdu. Sanki biraz daha inceltsek böyle ölçeklerde daha güzel duracağına inanıyorum. Bu en çok satmış bu hafta. Siz beğendiniz mi? Yorumlarda yazın arkadaşlar. Ve saça geliyorum. Saç tarzlarını biraz değiştirmişler. Bu arada kodu burada arkadaşlar. Bakın kodunu biliyorsunuz artık zaten yerini diye. Şey yapmıyorum. Kodunu aldığınızı düşünüyorum ve saça geçeceğim arkadaşlar. Bu saçlar bu hafta çok moda bakın. Artık böyle siyah sarıyı falan karıştırmışlar. Böyle saçlar çok moda. Ve Face'e geçelim arkadaşlar. Şuradan kodu yazın hemen. Face'e geçelim. Evet arkadaşlar.
En çok satan face bu hafta. Görüyorsunuz. <laughs> Çok değişik oldu ama ya. Böyle hepsini birden yapınca güzel oldu. Ben bir kombin yaptım böyle en çok satanlardan. Siz kafanıza göre bunları farklı şeylerde karıştırabilirsiniz. Mesela daha yeni kızlara kıyafet verdim ya. Onu diğer vereceğim saçlarla falan da kullanabilirsiniz. Ya da başka saçlarla kullanırsınız. O size kalmış. Ben bu hafta hem trendde hem de en çok satan şeyleri veriyorum arkadaşlar. Çok da güzel. Kodu da burada arkadaşlar. Bakın ilk erkek kombinimiz de böyle. Face'i, saçı ve kıyafeti. Sizce nasıl? Bu arada renk tonu biraz değişik oldu. O yüzden beyaz yapayım hadi. Daha iyi anlarsınız. Bence face çok güzel oldu ya. <gasps> Merhaba. <laughs> Ben direkt roleplay'de çektiğim için kafam roleplay'e gidiyor arkadaşlar. Bu yüzde güzel roleplay'ler çekilir yani. Her neyse. Şimdi kız arkadaşlarımıza tekrar geçelim. Evet arkadaşlar, kodu buradan alabilirsiniz dediğim gibi. Bu hafta sanırım böyle biraz emo tarzı şeyler satılmış. Siz ne diyorsunuz? Bana öyle geldi. Yani bu hafta biraz emo tarzı şeyler gitmiş sanırım arkadaşlar. Ama kıyafet de olay yani. Bence çok güzel. Şöyle bakabiliriz hatta, gerçekten güzel yani. Bence satıldığı kadar var. Güzel güzel. Ben beğendim arkadaşlar. Saça geçelim. Hatta face'e geçelim. Saçı sonra geçelim. Face'in kodunu da hemen buradan alabilirsiniz. Face böyle arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben bir geçenki roleplay'de, 2 gün önceki roleplay'de kullanmıştım bu yüzü. Çok beğenmiştim. Size de vereyim mi dedim arkadaşlar. Çünkü çok güzel gerçekten bu face. Hoşuma gitti. Roleplay'de de kullandım. Bu arada onu da izlediniz mi? Erkek arkadaşım zengin ailem yüzünden okuldan atıldı videosundaydı arkadaşlar. Ve saça geçiyorum şimdi. Saç da bu arkadaşlar. Saçın kodu burada. Bakın gerçekten çok güzel bir saç. Şöyle de bakabilirsiniz. <laughs> Kafanız karışıyorsa serverda artık bu taraftan siyah, bu taraftan sarışın olabilirsiniz. İki taraflı da olabilirsiniz. Çok güzel bir saç, bir bakar mısınız? Bak ben bu kombine bayıldım bu arada. Bu en çok satana da buradan kodunu hemen alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi erkek arkadaşlarımıza tekrar geçelim. Evet arkadaşlar, bu üstün kodu hemen yazın. Erkek arkadaşlarımıza bu hafta aşırı kaslı şeyler var böyle. Kaslı şeyler çok satın alınmış bu hafta. Ben de bunu koydum aralarından. Bakın arkadaşlar, bu üstün kodu hemen altın pantın kodunu da vereyim size. Pantın kodu da bu arkadaşlar, hemen yazarsınız. Eğer onu giymek istemeyen olursa diye, yani bu üstü giymek istemeyen olursa arkadaşlar, ben bu kombine şunu bıraktım bir de. Bunu arkadaşlar, hayalet gömlek. Bunu bıraktım. Burada da kodu var arkadaşlar. Hemen kodunu yazın. Bence bu da güzel. O üst de güzel. Öyle tarzda seviyor çünkü insanlar. O yüzden sıkıntı yok arkadaşlar. Herkes sevdiğini giysin yani. Öyle değil mi? Kim neyi seviyorsa onu giysin. Ve saça geçelim. Saç. Bakın arkadaşlar, dedim ya bu hafta aşırı pembe, mor, sarı şeyleri çok moda yani. Karıştırmaları bu hafta. O yüzden de bu saç arkadaşlar çok güzel duruyor ya. Bakın. Hemen Face'te vereceğim. Eğer saçının kodunu aldıysanız Face'te geliyor. Bakın arkadaşlar, Face'e bakın. Face'in kodu burada. Hemen size şöyle göstermek istiyorum. Bir dakika.
Hemen şuradan şunu bir iki dakika çıkaralım. Bakın arkadaşlar, burası siyah, burası beyaz. Çok güzel bir face. Zaten anime face biliyorsunuz arkadaşlar bunu. Bu animeyi de. Böyle bir face aşırı çok satılmış bundan bu hafta arkadaşlar. Siz de bu kodu alın diye size bu face'i verdim ve saç görüyorsunuz. Kombinimiz de aynen bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel oldu bence yani. Farklı bir tarz. Bu hayalet gömlek diye geçiyor bu da üstündeki arkadaşlar. Çok iyi duruyor. Şimdi kız arkadaşlarımıza tekrar geçelim. Ya da dur bir dakika, şunu deneyelim bir de. Bence bu yüzde şöyle daha çok yakıştı. Tam bu güzel. Bu siviti kullanırsınız ama bakın tam bir anime olduk yani. <laughs> Bence böyle kullanın bunu. Diğer başka kombinlerde de o siviti kullanırsınız. Nasıl fikir ama bence süper. Evet, devam edelim kız arkadaşlarımızla. Evet, kız arkadaşlarımızla bu hafta en çok satan ürünlerden biri geldi. <laughs> Bu satar yani. Çünkü biliyorsunuz böyle piercing olayını falan biz kızlar çok seviyoruz. Bir de emo tarzını. O yüzden satıyor yani bunlar arkadaşlar. Hemen face'e geçelim. En çok satan face. Buradan kodunu aldıysanız kıyafetin face'e geçiyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, en çok satan. Bu arada saç gelince değişecek her şey. Merak etmeyin. Benim vücut porsiyonumdan. Buradaki de kod da bu face'in kodu. Bu face satılmaya değer bence arkadaşlar. Takım çok güzel duruyor ya. Saça geçelim arkadaşlar. Bu hafta en çok satan saçlardan biri. Dedim ya, böyle karışımlar satılıyor bu hafta. Burada da kodu var. Bakın bence çok güzel. Şöyle gidebilirim. Tabii siz vücut porsiyonunuzu kendi canınız istediği gibi ayarlayın yani. Ben böyle seviyorum. Başka birisi de başka türlü sever. O beni hiç bağlamaz, biliyor musunuz arkadaşlar? Evet, şimdi erkek arkadaşlarımıza geçelim. Böyle erkek kız diye diye böyle çenem yoruldu ya benim şu an. Bir like atar mısınız? Bir like atar mısınız? Erkek arkadaşlarımıza geçeceğim çünkü. Bu pantolonun kodu arkadaşlar. Hemen kodunu alın. Bakmayın benim vücut porsiyonum çok kötü olduğu için. <laughs> Çok dörtgen olduğum için böyle gözüküyor arkadaşlar bende. Hemen üstün kodunu da veriyorum. Altın kodunu aldıysanız üstün kodu da geliyor. Bu da üstün kodu arkadaşlar. Bakın sana çok güzel. En çok satanlarda yani, bir de düşünün. Ama siz onu beğenmezseniz ben bir tane daha üst bırakmışım erkeklere. Bakın neler de yapıyorum. Arkadaşlar bu da en çok satanlardan bu arada. Bu hafta sivit olarak en çok satanlardan. Bunu başka bir tane pantolonla kullanın. Özellikle daha yeniki bir kahverengi pantolon vardı. Hatırlıyor musunuz? Şu pantolon. Evet, bununla kullanabilirsiniz bakın bunu. Çok da uyumlu olur bir önceki verdiğimle. Bunu o pantolonla kullanın daha doğrusu. Bu pantolonla olmuyor. Güzel olmadı. Ben beğenmedim. En çok satanlardı ama üst olarak da bundan bunu kullanalım. Bu daha güzel durdu. Buna daha bir yakıştı. Hem o parlak hem parlak. Daha güzel oldu sanki. Siz ne diyorsunuz? Face'e geçelim arkadaşlar. Hemen. Evet, face geliyor. Bu face benim favori face'im bu arada. Şapşik bir face. Çok seviyorum ama gerçekten çok seviyorum.
Ben normalde roleplay'lerimde falan da kullanıyorum bunu ya da kapak fotoğraflarımda. Çok sevdiğim bir face. Onu da size veriyorum arkadaşlar. Bakın hemen kodu da orada arkadaşlar. Ve saç. Aa, saçların renklerini böyle değiştirmişler arkadaşlar. Böyle sarıyı daha parlak yapmışlar bu hafta. Hemen şuradan kodunu alın. Bakın aşırı iyi bence. Gerçekten iyi ya. Saçı değiştirmişler dedim ya size arkadaşlar. Ama çok güzel olmuş bence. Bakın şöyle de bakabilirsiniz. Bunlar en çok satanlar. Kızlara geçelim hemen. Evet arkadaşlar, kız arkadaşlarımız için hemen kıyafet. Hemen face'te verelim arkadaşlar. Face de geliyor. Kodunu da buradan hemen alırsınız. Hızlı hızlı veriyorum. Kod burada arkadaşlar. Saç kodu da geliyor. Bakın. Dedim ya size bu hafta bunlar moda diye. Saçın kodu da hemen burada. Şuna bakın. <laughs> Zaten bu kıyafeti böyle saçlarla kapatmak istedim. Çok daha tatlı ve enteresan bir kombin olsun diye. Saçlarınızın arasında kayboluyorsunuz. Ay çok güzel ya. Bu saçı kesinlikle kullanırım bu arada arkadaşlar. Ve bu face'i de kullanırım. Face'in kodunu aldınız değil mi? Saçınki burada. Face de şu arkadaşlar. İkisi de mükemmel durmuyor mu sizce de? Niye çıkarıyorsun be? Tamam, ikisi bu arkadaşlar. Şimdi erkek arkadaşlarımıza tekrar geçelim. Pantolon bu arkadaşlar. Tamam mı erkek arkadaşlar? Kodu da burada. Hemen pantolonun kodunu aldığınızı düşünüyorum. Sonra üstlere geçiyorum. Üst 1. Bakın bu hafta çok satılmış arkadaşlar. Ama güzelmiş be. Böyle buradan iğnelenmiş gibi bakınsana. Çok iyiymiş aslında. Bence güzelmiş. Bakalım bir şöyle yakından. Güzel güzel ya. Satıldığı kadar var bence. Evet. Şimdi diğer üste geçelim. Size bak ne kadar üst veriyorum. Kodları yazın işte. Bu üst çok satılmış. Buna da uyumlu oldu aslında. Şunu altın yerine gümüş yapabilirlerdi ama olsun, fark etmez. Bence güzel oldu. Bu kodu da aldığınızı düşünüyorum. Diğer bir tane daha üst veriyorum size. Bak çok üst verdim arkadaşlar. Gerçekten. Bu da bu hafta çok satmış. Burada da kodu var arkadaşlar. Ben bu kombinde hepsini beğendim bu arada. Gerçekten güzel sivitler, üstler yani arkadaşlar. Ama ben bu kombinde nedense şunu kullanmak istiyorum. Bunu kullanmak istiyorum. Biraz daha böyle güzel hissettim yani. Ama hepsi güzel. Sonra saça geçelim. Bence saç da güzel bir detay yani. Saç böyle. <laughs> Tamam, saç böyle. Saçın kodunu alın. Bu saç da yeni gelmiş böyle bu şekil. Bu kadar önde saç yoktu arkadaşlar. Yeni gelmiş ve çok da güzel yapmışlar. Hemen saçın kodunu da buradan alabilirsiniz. Ve face'in kodu da geldi. Wow, çok iyi be. Arkadaşlar yeminle çok iyi. Yemine Kur'an bu çok iyi. Bu çok enteresan oldu. Böyle bir role play'de karakter gibi olmadı mı sizce de? Hani böyle kötü değil de delirmiş de değil ama yani normal de değil. Böyle bir karakter kombini oldu. Ben bu kombini bir roleplay'de kullanırım yani. Görürsünüz yakında bir Şeyde. Çünkü çok beğendim. Hatta bak saçını çıkarayım size arkadaşlar. Saçını çıkardıktan sonra yüze bakın. Yüz aşırı çok satılmış. Bakın diğerleri satılmış ya, bu aşırı, bu yüz aşırı çok satılmış bu hafta. Bence de hoş duruyor. Farklı ve enteresan ama saçın arasından şu gözün çıkması fevkaladenin fevkinde. Tamam kızlar, şimdi siz diyeceksiniz abla bir sürü üst verdin onlara. Bize vermedin. Neden bize bunu yapıyorsun falan filan demeyin. Ağlamayın. Hemen size de veriyorum kombin. Bu arada sizin favoriniz hangisi? En çok satanlardan hangisi? Yorumlarda kesinlikle yazın. Şimdi kızlara geçelim. Evet arkadaşlar, kızlarda en sevdiğim kıyafet geldi. Bunu ben kullanırım kesin. Bakın. Ay yemin ederim var ya, bu en çok satılmayı hak ediyor bence. Şu göbeğindeki şeyler falan birazdan yakından inceleyeceğiz. Face'i vereyim hemen. Kodunu buradan alın arkadaşlar hemen. Face'in kodunu hemen vereyim. Evet, Face de burada arkadaşlar. Hemen kodu da burada. Böyle pembiş pembiş uysun birbirine diye düşündüm. Nasıl düşünmüşüm? Hemen saç kodu da geliyor. Bakın şu anda iyi değilim. Şu anda bu karakteri düşüyorum. <laughs> Cidden ya çok güzel olmadı mı? Saçın kodu burada arkadaşlar. Hemen alın bakalım, bakın. Saça bakın. Dedim ya, pembe saçlar bu hafta moda olmuş. Erkek ve kız trend olmuş arkadaşlar. İyi ki de olmuş. Şu bağlama tarzı zaten benim en sevdiğim bağlama tarzıdır arkadaşlar. Bunu yapmışlar, böyle bir saç modeli yaptıkları için çok mutluyum. Şu karakterin güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten yani aşırı ilgi çekici bir karakter oldu. Göbeğindeki böyle dövmelere bakın arkadaşlar, şuradaki. Aşırı tatlı bir şey. Bu da böyle bir karakter. Saçın kodunu alın kızlar. Vallahi çok güzel yani. Kesinlikle hemen almalısınız. Hemen başka bir kıyafet koduna geçiyorum. Evet, yeni trend kıyafet kodumuz geldi. Bu kıyafeti de bittim gerçekten. Hele o üstündeki o crop var ya, çok tatlı duruyor. Face'in kodu da burada. Bu arada bu face benim en beğendiğim face'lerden biri arkadaşlar. Bir tane diğeri vardı ya, RP'de kullandığım. Bir de bu. İkisini de çok seviyorum yani. Bunun kodu da burada. Hemen saça geçiyorum arkadaşlar. Bu da elf kulaklı saç. Sizin için buldum. Siz elf kulağını çok seviyorsunuz diye. Allah'ım ne kadar düşünceli bir YouTuber ya Rabbim ya. Ne kadar düşünceliyim be. O yüzden bir like atar mısınız? Benim canımı sıkmayın yani. Hiç like atmadan gidiyorsunuz ya. Bir daha yapmayacağım ya. Troll çekiyorum, RP çekiyorum. Bundan iyi kanal mı var yani? Siz de düşünüyorum. Daha ne yapayım ya? İsyan bayrağını mı açayım? Siz benim yerime kendinizi koyun yani. Bazıları da izliyor gidiyor. Abone bile olmuyor. Sonra tekrar geliyor. Sonra şey oluyor. Öyle bir şey mi olur? Abone ol git. Bu kadar. Neyse. <laughs> El kulaklı saçında kodunu alabilirsiniz. Hemen size bir tane daha saç buldum arkadaşlar. Daha doğrusu beğendim. Yani beğendiğim için size de vereyim dedim. Böyle uzun saçları siz seviyorsunuz ya. O yüzden. Bakın. Çok güzel değil mi sizce de? Ben bayıldım bu arada. Aa, saçlarımı bu Bu tonda açık renk yapma fikri çık aklımdan diyorum her seferinde. Çünkü böyle saçları görünce hemen yapasım geliyor. Bir de size böyle sticker tarzı şeyler vermek istiyorum. Erkekler kızlar kullanabilirsiniz. Bakın bir arkadaş diyor yani size arkadaş. Şöyle yanınızda anime kız dolaşıyor. Hemen buradan kodunu alabilirsiniz arkadaşlar. Bakın kız böyle böyle sizlere dolaşıyor yani. Hayalet arkadaşınız gibi RP yapabilirsiniz. Bence gayet de güzel olur. Kodu da burada. Kulakları sevdiğiniz için erkek kız olarak şöyle kulaklar gelmiş trendlerde, hemen gösteriyorum. İşte bu kulaklar yeni gelmiş arkadaşlar. Bakın şöyle bunun kodu da hemen burada arkadaşlar. Kızlar için kol bandı. Bakın şurada kol bandı, bakın arkadaşlar böyle kolunda duruyor ya. Bu kol bandının kodu da hemen burada arkadaşlar. Size bir de şunu vermek istedim. Yakın arkadaşlarınızla kullanırsınız diye. Bu bilekliği. Nerede bilekliğimiz? Kol bandı arkadaşlar. Bakın kol bileziği mi denir? İkisi de aynı şey. Hemen burada arkadaşlar. Sonra devam edelim. Çantayı çok beğendiğim için siz de belki serverlarda kullanırsınız diye bu çantayı verdim arkadaşlar kodunu. Bakın çanta böyle bir şey. Hafif ve küçük ama tarz bir çanta. Hemen buradan kodunu alabilirsiniz çantanın. Böyle auranız parlasın diye. Zaten kalp beyazın aurası diye geçiyor. Böyle beyaz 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 oyun gibi parlayın diye aura rengi bıraktım size böyle kalplerin arasında. Çok güzel olur bence. Bir de siz şunu çok seviyorsunuz ya, onu bıraktım sırt çantası olarak. Bakın bu erkekler için sırt çantası. <laughs> İsterseniz kızlar da kullanabilir. Sıkıntı değil. Kodu burada. Ama bunun pembesi de var aynı şeyin. O yüzden pembesi de kızlar kullansın diye bırakmıştım. Bu da kızlar için olan pembesi arkadaşlar. Hemen kodunu buradan alabilirsiniz. Bakın. <laughs> Aslında çok tatlı ve enteresan bir kız bu yani. Böyle bir kız. Aynı ben yani. Para dolu çanta bırakmışım. Kodunu hemen alabilirsiniz arkadaşlar. Çantayı hemen göstereceğim size. Kodunu aldığınızı düşünüyorum. Ya da durdurun alın. Bakın. Böyle para dolu çantayla kaçarsınız yani. Daha inandırıcı RP'ler yapmanız için. Arkadaşlar hepsi bu kadardı. Bu arada size bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Böyle Roblox oynayıp başlıklarına işte velet falan yazan arkadaşlarımız var. Onlara göre argo bir kelime yani velet. Aslında normalde Osmanlıca'da da velet kelimesi çocuk demek. Yani aslında öyle bir şey değil. Kendilerine göre kullanıyorlar. Dünyada en çok oynanan, başarılı bir oyun. Bu oyunun yazılımının Y'sini yapamayacaklar. Oyun hakkında kötü yorum yapıyorlar. Buna ben karşıyım yani bir Roblox oyuncusu olarak hem bir Roblox YouTuber olarak hem orada içerik üretip hem de oyunu eleştiriyorlar yani. Bu şeydir biliyor musunuz? Yediğin kaba tükürmektir bence. Ve arkadaşlar sizden bir ricam var. Eğer sizlerden biri Brookhaven oynuyorsanız lütfen oyunu amacına göre oynar mısınız? Daha eğlenceli olacağına inanıyorum. Yani yaşınız küçük veya büyük hiç önemli değil. Roleplay yapacaksınız. Küçük büyük fark etmez. Elinizden geldiği kadar yazarak roleplay yapın ve ortamı güzelleştirelim, tamam mı? Anlaştık mı? Ben de fark ediyorum. Herkes kendi kafasına göre Brookhaven'da böyle geziyor. Ama bence hani burası roleplay yeri ya. Mesela roleplay yapın yani. Bu amaç doğrultusunda kullanın burayı. Bence daha güzel olacak her şey. Kendinize dikkat edin. Bay bay.